Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 20.000 kupada gelen efsanevi Star Drop'u açacağız. Evet. Şu anda yine misafirlikteyiz. Pazar günü evimize döneceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi açıyoruz arkadaşlar. <laughs> Yine karakterimiz. <laughs> Bir anda çıkınca şaşırdım. <laughs> Yanımda abim var. Onunla birlikte açtık. Bir el oynayalım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar içeriden ses geliyor olabilir. O da misafirlikte olduğumuz için. <coughs> Gelen sesten şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Ben yine de gelen sesi biraz konuşarak kapatmaya çalışacağım. Olduğu kadarıyla. Ölmek üzereydi abim. Şu anda ben oynamıyorum. Abim oynuyor. Aha. <laughs> Yanlış taraf. Neyse, kazandık. Mükemmel. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.